Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, Aralık 2020 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, oldukça zor bir 2019 sonu ve 2020 geçirdiğinizi tahmin ediyorum. Özellikle ikili ilişkiler alanında ciddi anlamda zorlanmış ve sorumluluk almak durumunda kalmış olabilirsiniz. Artık nispeten daha rahat edeceğiniz bir sürece giriş yapıyorsunuz. Bakalım Aralık ayında sizleri neler bekleyecek? Bu arada kanalımla ilk defa karşılaşıyorsanız veya hala abone değilseniz, abone olursanız, bildirimleri açarsanız ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi bakalım Aralık ayının gündemi ne şekilde? Hemen 1 Aralık tarihinde Merkür Yay burcuna geçiyor ve aslında onun öncesinde bahsetmemiz gereken şey 30 Kasım tarihinde meydana gelecek olan ay tutulması. Tabii Kasım ayı yorumlarında bundan bahsettim ve yine tutulmaya dair bir video paylaşacağım sizlerle. Ancak bu tutulma oldukça önemli. 12. evinizde etkili olacak. Artık bilinçaltınızın açığa çıkması, geçmişle alakalı meselelerin kapanması, belki bir sağlık sorunu, belki bir gizli meselenin aydınlanması, sizden saklanan bir konunun açığa çıkması, gizli bir düşmanlığın ön plana çıkması gibi konular biraz daha duygusal, biraz daha derinden yaşayacağınız süreçler başlayabilir ve <laughs> siz biraz daha doğrusu Aralık ayına melankolik etkilerle başlayabilirsiniz. Uyku problemleri yaşayabilirsiniz. Dikkatli olmakta fayda olacaktır. 1 Aralık tarihinde Merkür Yay burcuna geçiyor. Merkür'ün Yay burcu geçişiyle beraber iş hayatınız, iş çevreniz, sağlığınız, günlük temponuz ve koşturmacanız artacaktır. Yazışmalar, iletişim, telefon görüşmeleri, işle alakalı konular, eğer çalışmıyorsanız günlük hayatınızda iletişim trafiğinin aktif olacağı bir süreç, sizin zihninizin aktif olacağı bir süreç söz konusu olacaktır. 9 Aralık tarihinde Güneş-Neptün karesi dikkat çekiyor. Bu kare görünüme baktığımız zaman yine bu noktada 6. ev temaları ve aynı zamanda 9. ev temalarını görüyoruz. Yani yeni bir eğitime başlamak gibi, taşınmak, yer değiştirmek gibi veya hukuksal süreçlerle alakalı, belki de işinizle alakalı beklediğiniz bir hak arayışınız var. Veya işinizle alakalı bir pozisyon değişikliği beklentiniz var. Konu her neyse bununla alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu noktada biraz daha sanki hayatınıza karşı bakış açınızı değiştirmeniz gereken yerlere doğru yönlendiriyor gökyüzü sizi diyebiliriz. Bu noktada biraz sağlığınıza dikkat edin. Çıktığınız seyahatlerde biraz daha şartları net bir şekilde belirlemeye çalışın. Son dakika gelişmeleri, işle alakalı aksamalar, eğitim hayatıyla ilgili sıkıntılar can sıkıcı olabilir. 11 Aralık tarihinde Güneş-Mars üçgeni sizleri destekliyor olacak. Özellikle kariyer hayatınızda, iş hayatınızla alakalı büyük bir girişim, büyük bir başlangıç, bir cesaret örneği sergileyebilirsiniz. Güçlü bir kimseden destek alabilirsiniz. Örnek veriyorum, terfi edebilirsiniz bu süreçte. Veya iş hayatınızla alakalı başlatmak istediğiniz projeler varsa zamanlama açısından çok güzel bir zaman olacaktır. 11 Aralık tarihi.
Eril yönümüzü çalıştırdığımız, cesur olduğumuz, hayatımızdaki eril figürlerden destek görebileceğimiz bir süreci de aynı zamanda işaret etmekte. 13 Aralık'ta Merkür-Neptün karesi yine aynı alandan 9. ev ve 6. ev alanından sizleri biraz etkiliyor. Yani bu dönemde biraz sanki bakış açınızı sorguluyorsunuz. Belki iş yerinizde yaşadığınız problemler, belki sağlıkla alakalı sıkıntılar, yani günlük hayatınızı meşgul eden konularla alakalı acaba ben bu öncelik sıramı nasıl belirleyebilirim veya benim hayatımdaki önceliğim nedir, beni ne mutlu eder, bu soruları sormaya başladığınız etkiler söz konusu esasında. Biraz gerilim söz konusu olacaktır. Tabii kare görünümler biraz bizleri gerer. 14 Aralık tarihinde Yay burcunun 23 derecesinde bir güneş tutulması var. Şimdi bu güneş tutulması sizin haritanızın 6. evinde. Büyük bir başlangıç yapıyorsunuz. Günlük rutinlerinizi, alışkanlıklarınızı, belki iş hayatınızı etkileyecek bir başlangıç bu. Artık sağlığınızla alakalı bir başlangıç olabilir. Belki sigarayı bırakabilirsiniz. Örnek veriyorum. Spora başlayabilirsiniz. Ciddi anlamda gündeminiz olacak bir etkileşimden bahsediyorum. İş bırakabilir, yeni bir işe başlayabilirsiniz. Pozisyonunuz değişebilir iş yerinde. Görev tanımınız değişebilir. Veya öncelikleriniz dedim ya hani biraz önce, önceliklerinizi belirleyip artık hayatınızı buna göre planlamak, organize etmek ihtiyacında olabilirsiniz. Ve sağlığınızla alakalı da aslında güzel bir başlangıç yapma ihtimali de söz konusudur. Yani varsa bu tarz niyetleriniz, sigarayı bırakmak gibi veya işte spora başlamak gibi ya da her gün işte sabah 5'te kalkayım daha düzenli bir hayatım olsun falan gibi böyle <laughs> istekleriniz varsa evet, doğru bir zaman diliminde olduğunuzu söyleyebilirim. Tabii ki tutulmaya dair ayrıca bir video paylaşacağım inşallah. Şimdi 14 Aralık tarihinde Venüs-Jüpiter arasında da çok güzel bir görünüm var. Dost burçlarınızda meydana geliyor ve tam karşınızda 7. evinizden gelecek aslında bu etkileşim baktığımız zaman. Hangi alanlarda? 5. ev ve 7. ev. Yani aşk, evlilik, ilişkiler alanında güzel bir şans. Eğer ilişkisi olmayan bir yengeç burcuysanız burada aniden hayatınıza bir aşk çıkabilir. Hayalinizdeki bir aşk ve hemen evlenmeye karar verebilirsiniz. Yani evleneceğim erkek, evleneceğim kadın diyebileceğiniz bir profil karşınıza çıkabilir veya mevcuttaki ilişkinizi bir adım öteye taşımak isteyebilirsiniz. Bunların hiçbirisi değilse sizi heyecanlandıracak bir ortaklık, bir proje, birlikte bir ekip çalışması halinde yapacağınız bir konu da gündeme gelebilir. Veya çocuklarınızla alakalı da güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Belki de birçok yengeç burcu bu süreçte hamilelik haberi, çocuk haberi, bebek haberi de alabilir. 15 Aralık tarihine geldiğimizde Merkür ve Mars arasında güzel bir görünüm var baktığımız zaman yine kariyer hayatınızda. Yani sanki bu ay size kariyer hayatınızla ilgili bir takım teklifler geliyor. Geleceğe yönelik farklı bir alana giriş yapıyorsunuz. Bir şeyleri tamamlıyor ve yeni başlangıçlar yapıyorsunuz. Önceliklerinizi sıralamanız gerekiyor. Hayatınızı organize etmeniz gerekiyor. İş planlaması yapmanız gerekiyor. Terfi, yükselme, yeni iş imkanları gibi bir takım fırsatlar çıkacak gibi gözüküyor birçok yengeç burcu için. Bu ay içerisinde tabii ki derecelerde oldukça önemli.
Geldiğimiz zaman 15 Aralık'ta Venüs de Yay burcuna geçiyor. Şimdi Venüs'ün de Yay burcuna geçmesiyle beraber iş, sağlık alanlarında kendinizi şanslı hissedeceğiniz, iyi hissedeceğiniz bir süreç. Fiziksel olarak kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Daha enerjik, daha motive ve böyle daha sevgi enerjisini yaydığınız bir durum içerisinde olabilirsiniz. Daha coşkulu bir süreçte olabilirsiniz. Aynı zamanda yeni iş projeleri, yeni ortaklıklar, dediğim gibi yeni rutinler anlamında da şans var. Aynı zamanda iş ortamından biriyle aşk da yaşamaya başlayabilirsiniz. Venüs'ün buradaki 6. evdeki etkisi bu şekilde de yorumlanabilir arkadaşlar. 17 Aralık tarihinde Satürn Kova burcu geçişi başlıyor. Şimdi Satürn geçtiğimiz 2,5 sene boyunca Oğlak burcundaydı. Bunu en iyi herhalde siz sevgili yengeç burçları biliyorsunuz <laughs> 7. evinizden geçerken. İlişkiler anlamında ciddi sorumluluklar aldınız. Başkalarının hayatıyla alakalı ciddi sorumluluklar aldınız. Özellikle belki birçok yengeç burcu bu dönemde evlenmiş olabilir. Satürn 7. evden geçerken evlilik de söz konusu olabiliyor. Ortaklık kurmuş olabilirsiniz. Karşınızdaki insanın sizi zorlaması, sizin kendi oluşumunuza destek vermek adına ciddi anlamda sorumluluk ve baskı altına alması gibi durumlar da söz konusu olmuş olabilir. Artık bu etkilerden sıyrılıyorsunuz. Satürn 8. evinize girecek. Tabii Satürn'ün Kova burcu geçişine ilişkin yine bir video daha çekeceğim. Aslında yaz aylarında biz böyle bir deneyim yaşamıştık. Birkaç derece kadar girmişti Satürn Kova burcuna ve tekrar retro hareketine başlamıştı. Ama tekrardan bir video paylaşmak istiyorum veya eski videoyu tekrardan sunmak isterim. Bu noktada 8. ev transiti biraz daha dönüşümle alakalı etkileri getirecektir ve aynı zamanda maddi konularda, parasal konularda da biraz daha böyle nasıl diyeyim kemerleri sıkma politikası uygulayacağınız bir sürece giriş yapabilirsiniz Satürn'ün buradaki etkisiyle beraber. Ama 2021'den sonra, çünkü Jüpiter de 19 Aralık tarihinde Kova burcuna geçiyor. Yani bu anlamda sizleri destekleyecek esasına baktığımız zaman, ama Jüpiter'in Balık burcu geçişiyle beraber Satürn'ü orada tek başına bırakacağız. O zaman biraz işler değişebilir işin aslı. Tabii ki bu videonun konusu değil ama 2021 senesinde akarken doldurmak çok yerinde olacaktır sevgili yengeç burçları sizin adınıza. 21 Aralık tarihinde Jüpiter ve Satürn 0 derece Kova burcunda kavuşuyor. Şimdi 0 derece önemli bir derece. Tabii ki doğum haritanızda eğer ilk derecelerde herhangi bir gezegen etkileşimi yoksa belki siz bu etkiyi bu kadar derinden hissetmeyeceksiniz ama yine de önemli. Neden? Başlangıçlar demektir. Yenilikler demektir 0 derece. 29 derece nasıl bitişlerse 0 derecede başlangıçları sembolize eder. Demek ki bir dönüşüm sürecine başlıyorsunuz. Yani sanki 2,5 yıllık döngünün başlangıcıyla beraber artık yeni bir oluşum, yeni bir zihinsel perspektif, psikolojik anlamda yeni bir sınav süreci ve belki de maddi konularla alakalı biraz sınanacağınız, yani tasarruf edebiliyor musunuz, bütçenizi koruyabiliyor musunuz veya başkalarının sorunlarına, başkalarının hayatlarına ne derece duyarlısınız gibi konularla alakalı ki siz sevgili yengeç burçları zaten oldukça empati insanlarsınız. Bu konuda herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum ama Yine de dediğim gibi bazı dönüşümler, 8. ev biraz karanlık bir evdir. Yani 12. evle ben biraz benzetirim. Dolayısıyla biraz bilinçaltı düzeyde yaşanan şeyler ortaya çıkacaktır. Yani belki somut düzlemde fark etmeseniz de 2,5 sene sonraki siz bambaşka bir siz olabilirsiniz. Gerçekten bu dönem sizi oldukça olgunlaştıracaktır. Neyse, bu konuyu o videonun konusu içerisinde anlatmaya karar verdim şu anda. <laughs> 21 Aralık tarihinde aynı zamanda Merkür Oğlak Burcu'na geçiyor. Merkür Oğlak etkisiyle beraber ikili ilişkilerde iletişim fırsatları, ortaklıklar, evlilikler gibi konular da gündeme gelecek ve aynı gün aslında Merkür Güneş kavuşuyor arkadaşlar. Güneş de Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Yani birçok yengeç burcu bu ay yeni bir işe başlayabilir, evlilik kararı alabilir, ilişkisiyle alakalı önemli bir farkındalık kazanabilir. Yani hayatınıza böyle nasıl diyeyim pat diye girecek gündemler söz konusu. Çoğu da sizin hayatınızla alakalı değil. Ya iş arkadaşlarınız ya hayatınıza girecek kişi ya başkalarının sorunları. Gördüğünüz gibi biraz başkalarının gündemleriyle ilgileniyorsunuz bu süreç itibariyle. 23 Aralık'ta ise Mars Plüto karesi. Biraz can sıkıcı olabilir. Neden? Çünkü köşe evlerinizde 7. ev ve 10. evde meydana gelecek. Yani ikili ilişkilerle alakalı gelecek beklentisinin çatışması, biraz manipülatif tavırlar, biraz baskı, biraz zorlama, agresyon enerjisi, tartışma enerjisi söz konusu olabilir. Otoriteyle çatışabilirsiniz bu süreç içerisinde. Agresif tavırlardan kaçınmanız yerinde olacaktır. Aralık ayının son gündemi, 2020'nin son gündemi burcunuzda meydana gelecek olan dolunay. Dolunay 8 derece Yengeç burcunda meydana gelecek. Bu dolunayla beraber hayatınızla alakalı önemli bir karar alabilirsiniz. Bir tamamlanma aşamasına gelebilirsiniz. Uzun zamandır zihninizi meşgul eden konularla alakalı sürecin sonuna geldiğinizi düşündürecek gelişmeler söz konusu olabilir sevgili yengeç burçları. Evet, 2020 Aralık ayı <laughs> yorumlarını sen birden sanki 2020 yorum yapıyormuş gibi hissettim. Yılı bitirmek tabii şöyle bir baktığım zaman tuhaf geldi gerçekten 2020 tarihi. Adını hangi harflerle yazdıracak bilmiyorum ama özellikle siz sevgili yengeç burçlarının ciddi anlamda zorladığını biliyorum arkadaşlar. Umarım güzel, keyifli bir ay olur sizler için. Diğer videolarda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi de aynı şekilde. Danışmanlık için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.